Arkadaşlar, incirde, yemişte yongalı göz aşısı yapacağız. Bu siyah bir incir. İki dalı bardacık incirli olsun istedik. Gözlerimiz. Şunu alacağız arkadaşlar. Yakınlaş. Şöyle iki santim altından yüzde kırklık bir açıyla girdik. Sonra üstünden işte arkadaşlar. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi. Aynı bu açıda da buradan bir kese açacağız. Yer açacağız. Mesela şurası diyelim. Şuradan vuralım. Yine buradan yüzde kırklık girdik. Şöyle. Ben gayet çok yaptığım için e, ölçü almıyorum. Siz ölçü alın arkadaşlar. Bakınız. Gördüğünüz gibi hafif daha şurayı hafif daha genişletebiliriz. İncirde müthiş tutan bir aşı çeşidi bakın. Sağından bir de şuradan çek. Gördüğünüz gibi tam kaptı. Tamam, öyle tut. Şimdi arkadaşlar silikonlu bantımızla, bunun olmazsa olmazı silikonlu bant. Nereden başlayacağız? Yukarıdan sarmaya başlayacağız ki aşağı doğru baskı yapsın, şurası tam otursun diye. Evet, şuradan kesinlikle arkadaşlar yukarıdan başlayacağız. Bardacık inciri benim en çok sevdiğim incir çeşididir. Yeşil, mükemmel bir çeşit. Evet.
Evet. Şöyle alttan şu şekilde yönü alta gelecek şekilde bakın. Üstten değil, şöyle alta gelecek şekilde. Çünkü incir sütlü olduğu için e, sütünü aşağı çekmesini istiyoruz. Evet. Aşımız tamam arkadaşlar. Üstünü de bu şekilde kestik. Niye bu şekilde kestik? Aşımız tuttuğunda yukarı bağlayalım diye burada bir yirmi otuz santimlik bir dal bıraktık. Sonra ileriki senelerde aşının tam üstünden keseceğiz. Herkese iyi günler.